Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Tarih videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi İslamiyet öncesi kullandığımız birçok şeyi göreceğiz hocam. Neler göreceğiz?
Hocam orduyu, dini, sanat, ekonomi, yazı, dil ve edebiyatı hocam burada bitirmiş olacağız. Peki baktığımızda İslamiyet öncesi Türklerde ordu ve askerlik. Hocam dünyaya en fazla katkımızın olduğu özellik ordu ve askerliktir. Siz bana çoğu dersten yardımcı olabilirsiniz ama en fazla yardımcı olacağınız ders matematik ve geometridir. Neden? Siz tabii uzmanlık alanınız.
Uzmanlık alanı.
Peki ben size çoğu derste yardımcı olabilirim ama en az yardımcı olabileceğim özellik matematik ve geometridir.
Hı hı.
Türkler etkileşime girmişse en fazla savaşçı ve askerlikten etkilemiştir. En az savaşçı ve askerlik yönünden etkilenmiştir. Çünkü Türklerin bu yönü diğerlerinden hocam yüksektir. Peki Türklerin ordu ve askerliğinin bu kadar gelişmenin sebepleri nelerdir? Hocam baktığımızda göçebe hayat. Diyeceksin ki hocam göçebe hayat Türklerin ordu ve askerliğini niye geliştirir? Mesela basit bir örnek vereyim. Senin günlük yaşantında sürekli yaptığın şey bazı yönlerin gelişmesine sebebiyet verir. Mesela tarih öğretmenim, on iki yıldan beri öğretmenim, ortalama günde on saat ders anlatıyorum. Bu benim hızlı konuşma özelliğimi arttırdı ve hocam cezadan daha hızlı rap okurum. Onu söyleyeyim. Evet. Peki hocam Türklerin bağımsız yaşama düşüncesi de yine savaşçı ve askerliği geliştirir. Neden? Eğer sen bağımsız olmak istiyorsan yıkılmaman gerekiyor. Yıkılmaman için de savaş kaybetmemen gerekiyor. Peki cihan hakimiyeti. Daha önce de anlatmıştık. Türklerin tüm dünyayı egemen olma düşüncesi. Tüm dünyayı ele geçireceksin hocam. Tüm dünyayı öpücük daha ele geçecek halin yok. Savaşarak ele geçireceksin.
Evet.
Bu da savaş özelliğini gösterir. Ve bunu Counter Strike oynayan arkadaşlar bilir. Balbal taşı. Savaşta öldürdüğün düşman sayısı kadar başına dikilen mezar taşına balbal taşı denir. Ve balbal taşı inancı Türklerin savaş özelliğini geliştirir. Yüzüklerin Efendisi de vardı böyle bir şey. Ok atanla o kısa boylu cüce daha fazla düşman öldüreceğine dair arasında iddiaya giriyordu.
Hı hı.
Ve diğerlerine göre daha saldırgan bir politika izlemişlerdi.
Hı hı.
Peki hocam İslam öncesi Türklerde ordu millet anlayışı vardı. Bunu sosyal hayat kısmında görmüştük. Ordu millet anlayışı şuydu.
Hı hı.
Eli silah tutan herkesin asker kabul edilmesidir. Eli silah tutan herkes askerse bu askerliğin Türklerde meslek olması ne yapmıştı? Önlemişti. Yalnız istisnai bir durum vardır hocam. Ordusunda paralı asker bulunduran ilk Türk devleti Hazarlardı. Ordu millet anlayışına tersti. Peki Hazarlar neden buna ihtiyaç duymuştu hocam? Niye?
Yeterli değildir bu hususta ve yerleşik hayata mı geçtiler acaba?
Şöyle, bulundukları bölge sürekli saldırı altında, Kürk yolu var.
Hı hı.
Araplar güneyden saldırıyor. Mevcut orduları yetmediği için dışarıdan para verip ne yapıyorlardı? Ordu oluşturuyorlardı. Peki bazı Türk boyları Avrupalı devletlerde ücretli asker yapmıştır. Peki şunu demiştik. Avrupalı öyle durup dururken kimse para vermez. Mesela Alman milli takımı Mehmet Ekici'yi almadı. Nuri Şahin'i almadı. Mesut Özil'i aldı. Niye? Mesut Özil Alman milli takımına yarayacak bir oyuncu. Nuri ile Mehmet Ekici olmadığı için almadı. Yani Avrupalılar bunu yapar. İşine yaradığını alır, arama, yaramayanı bırakır. Peki baktığımızda Uzlar ve Peçenekler Avrupalı devlet ve Kıpçaklar Avrupalı devletler ücretli asker yapmıştır. Bu Türklerin Avrupa'yı daha çok savaşçı ve askerlik yönünden etkilediğinin göstergesidir. Yalnız hocam şu ikisi hangi savaşta yer değiştirmişti?
Hmm, söylemeyin Selçuklu.
Evet.
Büyük Selçuklu.
Malazgirt Savaşı'nda bunlar taraf değiştirerek savaşı Selçuklu'nun kazanmasına etki etmişti. Peki hocam, Türklerde ilk kez düzenli orduyu kuran Asya Hun Devleti'ydi. Hunları anlatırken şunu demiştim. Bilinen ilk Türk devleti olduğu için diğerleri Hunlardan sonra kurulanlar Hunlar örnek almış ve Türk hukuku, e, Türk kültürünün temellerini atmıştı.
Hı hı.
Peki askere gidecek olan arkadaşlar da bunu söylemiştik. Bu bir komutanın soracağı banko bir soruydu. Metehan tarihte ilk kez ordu onluk sistemi bulmuştur. Tüm dünyayı etkileyen bir sistemdir. Evrensel bir buluştur. Metehan bir teşekkür hak etmemiş mi hocam? Böyle bir şey bulmuş.
Etmiş yani, Allah razı olsun.
Güzel. Ve hocam Türkiye Cumhuriyeti Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yılını Mete'nin onluk sistemi kuruluşu olarak değil, bu tuzağa düşmeyeceğiz. Mete'nin tahta çıkış tarihi olan iki yüz dokuz olarak vermiştir. Askere gidip de e, bu soruyu bilip çarşı izni kapanları arkadaşlar beğeni bekliyorum.
<laughs> Kaptınız değil mi o çarşı izini?
Evet. E, oradan ben kapmıştım hocam. <laughs> Komutan üst üste sorunca tarih ben de bilince dört beş tane çarşı izni kazandım. Daha sonra komutanım dedi ya senin mesleğin neydi sivilde? Dedim ki tarih öğretmenim komutanım.
<laughs>
Peki hocam Türklerde ordunun başlıca, başlıca e, özellikleri komutanımız hocam başkomutanımız hükümdardır. Peki süvari çoğunluktur.
Tamam.
Süvar demek atlıdır hocam. Peki biz neden sürekli atlı askerlerle?
Göçebeyiz zaten. At üstünden inmiyoruz ki.
Güzel. Peki hocam met-, e, buraya gelirken, e, işe giderken araç olarak ne kullanıyorsunuz?
At değil. Aracımı kullanıyorum. Kendi aracımı.
Kendi aracı, güzel. Şunu demeye çalışacağım hocam. Şöyle anlatayım. Ben metrobüsü kullandığım için metrobüse eğer oturmak, oturmak demek avantajlı olmak demektir. Kimse ayakta gitmek istemez.
Hı hı.
Ve metrobüste yer kapman için hızlı olman gerekiyor.
<laughs>
Hocam savaş alanlarına, savaş alanına önceden gelirsen stratejik noktayı kaparsın. Şey hatırlamıyor musunuz?
Ha.
Üniversitede sınava girmeden önce kapının önünde bekliyorduk. Neden? Neden bekliyorduk kapının önünde? Sınıf açılmadı.
İlk biz girelim, yerimize oturalım böyle.
Güzel. Bu da onun gibidir hocam. Tü at Türklerin kanadıdır hocam. Kanadı.
Kopyaların olduğu duvara daha yakın oturalım.
Evet. Evet. Evet.
Vay be.
Evet. Baktığımızda süvariler hafif zırhlıdır hocam. Neden hafif zırhlıdır?
Rahat hareket edebilmek için.
Güzel. Ya geri at çöker hocam baktığınızda.
Yani
Piyade demek yaya asker azınlıktır. Tarkan, Noyan, Subaşı, Böl hocam ordu komutan rütbeleri verilen isimdir.
artık bunları ünlüler, şarkıcılar olarak tanıyoruz.
Evet. Peki hocam sorumuz şu. İslamiyet öncesi Türklerde savunma mimarisi, yani hocam sur yapmıyoruz, kale yapmıyoruz. Niye yapmıyoruz?
Göçebeyiz çünkü.
Göçebe bu kadar. Göçebe hayatın etkisi Türklerde sur ve kalenin gelişmesini önlemiştir. Peki baktığımızda hocam Türklerde tepük, çevgan ve güreş gibi hocam sporlar askerin gelişmesi etkilemiş. Tepük futbol.
Çevgan, Rambo üç hatırlar mısınız? Rambo Afganistan'a gitmişti.
Yani çok detaylı hatırlamıyorum. Filmi hatırlıyorum ama.
Orada ata binip böyle koyun postundan bir şey kaleye atmaya çalışıyordu.
Ha.
Futbolun atla oynanan kısmıdır.
Ha de yerden yakalayıp böyle atıyorlardı evet.
Evet. Evet hocam. Bir de güreş hocam.
Hı hı.
Türklerin savaşçı özelliğini geliştiren spor oyun, e, müsabakadır. Ben spor hocam e, anlatmamak için zaten tek bir cümle burada bitirmiş oldum.
Hı hı.
Peki hocam askeriyemiz bitti. Din ve inanışa geçeceğiz. Peki baktığımızda Türklerin inandığı dinlerimiz var, inançlarımız var. Peki bakalım farklı bir renk kullanayım hocam. Türklerin inandığı dinler. Hocam Gök Tanrı. Gök Tanrı dini bizim en yaygın olan dinimiz Gök Tanrı dinidir. Peki baktığımızda eğer Musevilik nedir derse hocam, kimdir derse hocam baktığımızda cevabımız Hazar Türkleri Musevi olmuştur. Peki sevgili hocam, Hristiyanlık baktığımızda Avrupa'ya göç edenler Hristiyan olacaklar. İtil Bulgarlar hariç. Yalnız Hristiyan olan Türkler iki ayrı mezhebi vardı. Bir, Katolikler vardı. Bir de kim vardı? Ortodoks.
Hı hı.
Yalnız bunlar reforma kadar. Reformdan sonra Katolikler de bölünecek. Katolik olan kimdir derse hocam Macarlardı.
Macarlar.
Güzel. Peki Türklerde İslamiyet'e inananlar vardı.
Evet.
Müslüman olan ilk Türk boyu dediğimizde cevabımız Karluk.
Karahan. Kar
Karluk. Eğer devlet derse hocam o da İtil Bulgarları olacaktı.
Karahanlılar ne yapıyordu?
Hocam o bilgi iki bin on üç yılı tarih Ö A B T sorusunda Ö S Y M'nin sorduğu soruyla değişti. Demişti ki, evet ben size bir şey anlatayım.
Ben eski kafalıyım.
iki bin on üçte ben bu sınava girdim. Ben ilkokul yıllarında çok fazla ansiklopedi okurdum. İlkokul öğretmenim vardı Şükran Hoca. Ee, bana şeyi anlatmıştı. Müslüman olan ilk Türkleri Karahanlar, hayır hocam İtil Bulgarlar demiş. Kitabı göstermiştim. O kitabı kafamda biraz parçalamıştı. Sınavda hocam soru geldi. Yemin ederim işaretlemeye korktum. <laughs> Evet.
<laughs> Çok tamam.
<laughs> Bu soru hocam iki bin on üçte sorulmuş bir soruydur. Karahanlılar Orta Asya'da Müslüman olan ilk Türk devletidir. Bunu o döneme geldiğimde anlatacağız.
Hı
Peki hocam. Manizm, Budizm yine Türklerin inandığı dinlerdir. Zaten Manizme göre et yemek yasak.
hı.
Baktığımızda adam öldürmek yasak, kavga etmek yasak. Bu Türklerin hangi özelliğini azaltır hocam? Savaşçı. Peki bir yorumlama yapacağız hocam. Mesela şöyle bir soru soracağım size. Yasin Arslan Zonguldaklıdır diye bir kelime gördüğümüzde yapacağımız yorum nelerdir? Buradan bana hangi yorumları yapabilirsiniz?
Türktür.
Bir, Türktür. Güzel.
Erkektir. Adı Yasin.
Güzel.
Yani eee, denize kıyısı olan bir memlekettedir.
Evet. Denize kıyısı olan bir memlekettedir.
Karadenizlidir.
Güzel. Geçim kaynağı madencilik olan bir e, yerde.
Yerden ama kesin madenci mi bunu bilemem. Kendisi madenci mi bilemem.
Yok.
Ama o kültürü bilir.
Bölge içi. Evet. Murat Boz da hemşeridir.
Murat Boz'un da oralı olduğunu söylemeniz lazım bana.
Zonguldaklı, evet. Evet.
<laughs>
Peki baktığımızda hocam burada yapacağımız yorum şu. Bakın. Gök Tanrı, Musevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet inanıyorsam bu Türklerde tek tanrı inanç olduğunun göstergesidir. Bunu verir. Der ki Türklerde Gök Tanrı, Musevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet varsa Türkler hakkında hangileri söylenebilir diye sorar. Baktığımızda tek tanrılı inanç.
Hı hı.
Peki hocam Türklerde Musevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet varsa Türklerde semavi din inancı var diyebilir miyiz?
Vardır.
Peki Türklerde Musevilik, Hristiyanlık, İslamiyet, Manizm, Budizm varsa Türkler farklı toplumlarla etkileşime girmişlerdir hocam. Peki Türklerde hocam totemcilik baktığımızda bir uğur ve eşyanın sana e, bir eşyanın sana uğur getirdiğine inanması.
Şans getirir.
Şamanizm hocam falcılık, büyücülüktür. Kambaksı şamandan doğru aklımıza gelsin. Doğalar kültü hocam doğanın kutsallığına inanılması. Az önce anlatmıştım iki devlet anlayışı, hatırlıyorsunuz.
Hı hı.
Doğu kısmını A B'ye veriyor. Neden? Güneş doğduğu için. Peki atalar kültü hocam hala günümüzde var olan bir özelliktir. Mesela bilir misiniz ben bizim orada şöyle bir şey vardır. Evde kelebek varsa atan rahmet istiyor, gel Kur'an oku diye bir şey vardır bizim orada. Bir gün benim ev kelebeklendi hocam. Dedim ki herhalde atalarım benden Kur'an istiyor. Ee, bir arkadaşımı getirdim Kur'an okutmaya. Adam geldi, evde cidden kelebekler var ama işin sebebini yıkanmamış bulaşık dedi. Sen git önce dedi. <laughs> Bulaşıkları yıka, biz dedi Kur'an'ı okuyalım dedi.
Neyse vesile olmuş en azından.
Vesile olmuş oldu.
<laughs>
Evet hocam. Şimdi dinle ilgili kavramları ezberleyeceğiz hocam. Sagu ağıttır. Ölünün arkasına yakılan ağıta sagu deriz. Yu cenaze töreni. Yu aşı vardır. Yu aşı. Aş ne demek hocam? Yemek.
Cenaze yemeği.
Cenaze yemeği. Kurgan mezardır. Yalnız dikkat. Kurganın içerisine eşya koyduğumuzda neyin göstergesi?
Ahiret inancı.
Güzel. Umay tanrıça. Bakın hocam tanrıça diyorsa kadın tanrı. Demek ki Türklerde kadına değer veriliyor. Uçma cennet, tamu cehennem, kambaks şaman din adamı, toplumda bir ayrıcalıklı yeri yoktu. Bunlar kurultaya üye değildi, laik devlette. Balbal taşı mezar taşıdır hocam. Bununla alakalı şimdi olayımız geliyor. İslam öncesi Türklerde ahiret inancı gözükür hocam. Ahiret inancı ne demekti?
Öteki dünya.
Güzel. Peki cennet, cehennem. Cennet de cehenneme insanlar öldükten sonra gidiyor.
Hı.
Ahiret inancının göstergesidir. Kurganın içerisine eşya konulması ahiret inancının göstergesidir. Ölülerinin mumyalamaları, bunu birazdan biraz daha detaylı göreceğiz. Ve balbal taşı inancı hocam ahiret inancının göstergesidir. Peki geçtik hocam ekonomiye. Hatırlar mısınız? İlk çağ uygarlıkları temel kavramlarını anlattığımda şunu söylemiştim. Toplumdan topluma, şehirden şehire geçim kaynaklarının farklılık göstermenin sebebi bulundukları coğrafyaydı.
Doğru.
Türklerin temel geçim kaynağı hocam hayvancılıktır. Çünkü Orta Asya denize uzak, iklimi sert, sert olduğu için tarım yapılamıyor. Türkler o dönemde hayvancılıkla uğraşmıştır.
Peki Türklerin hocam bir geçim kaynağı da ticarettir. Hatta Türkler ticaretle e, uğraştıkları için İpek yolu ve Kürk yoluna hakim olmuştu. Hatta hatırlarsanız Hazarlar Kürk yolunu kaybetmemek için ordusunda paralı asker bulunan ilk Türk devletiydi. Hocam şu tuzağa düşmeyeceğiz. Türkler İpek yolunu İslamiyet öncesinde kullanacak. Kürk yolunu kullanacak, yalnız Türkler baharat yolunu İslamiyet'le beraber kullanacaktır. Neden? Çünkü baharat yolu Hindistan'dan doğup Avrupa'ya giden bir ticaret yolu ve Türkler Hindistan'a İslamiyet'le beraber geçecek.
Hı hı.
Biz bunu kullanacağız ama ne zaman? Müslüman olduktan sonra. Yalnız Türkler hiçbir zaman kral yolunu hiçbir zaman kullanmayacaktır. Çünkü ilk çağdan, ilk çağa ait bir e, şeydir.
Yoldur.
E, ticaret yoludur. Türkler Uygurlarla beraber tarıma geçince hocam, e, yerleşik hayata geçince tarımla tarım geçim kaynağı olmaya başlayacak. Ha hocam şunu unutmayalım, bakın şu bir anekdot. E, Türkler tarıma Uygurlarla beraber geçmiyor. Uygurlardan önce de tarım var ama geçim kaynağı olmaya Uygurlarla beraber başlayacak. O dönemde yine tahıl var, e, yine tarım yapılıyor. Peki ihraç ettiklerimiz yani sattıklarımız. Biz ne satarız? Ürettiğimizi. Et, deri, canlı hayvan bizim geçim kaynağımız hocam, biz bunları satarız. Baktığımızda dokuma ürünleri, hayvan kılından yapılan dokuma ürünleri satarız. Silah satarız, maden ürünler satarız. Var olan şeyi satarsın, olmayan şeyi satamazsın ki.
Evet.
Güzel. Peki baktığımızda ithal ettiklerimiz yani dışarıdan aldıklarımız tarım ürünleri ve ipek. Biz bunu dışarıdan alırız. Hatta bu ipek bizim başımıza nedenleri açtı. Peki yazı, dil ve edebiyat. Hocam Türkler yazıyı geç kullanmıştır. Bunun nedeni Türkler göçebe hayata alışkın oldukları için yazıya ihtiyaç duymamışlardır. Peki Türklerin yazıyı geç kullanmaları iki şeye sebebiyet verecek. Bir, hocam bizi bizden önce yazacak komşular.
Hı hı.
Türkler hakkında ilk yazılı eserleri Türkler değil komşular oluşturacak. Bunun sebebi bizim yazıyı geç kullanmamız. Sıkıntımız var mı?
Yok.
Ve hocam baktığımda Türklerin yazıyı geç kullanmaları Türk tarihinin araştırılmasını zorlaştıracak.
Zorlaştıracak.
Peki Türklerin tarih boyunca kullandığı alfabelere baktığımızda Orhun ve Uygur alfabesi hocam Türklere ait olduğu için milli bir alfabe. Peki sayın hocam burada bir tane tuzak var.
Hı hı.
Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir, doğru mu?
Doğru.
Peki Göktürk alfabesi, Orhun alfabesi ikinci Göktürk'e aittir. Yani Türkler yerleşik hayata geçmeden önce de alfabeyi kullanmıştır. Bu tuzağa düşmeyeceğiz. Hı hı. Mesela bunu söylüyor bize sorularda. Hangisi yerleşik hayatın Türklere kazandığı bir özelliktir der. Türkler alfabe kullanmıştır. Yanlış. Uygurlardan önce göçebe hayat olan ikinci Göktürklerin kendine ait bir nesi vardır? Alfabesi vardır. Göktürkler ve Uygurların milli alfabeleri varsa bu onların ulusal ve milliyetçi olduklarının göstergesidir. Kril Ruslara ait. Soğut alfabesi hocam Hint ve İran bölgesine ait bir alfabe. Arap alfabesi, Çin alfabesi ve Latin alfabesini Türkler kullanmışsa yapacağımız yorum şu. Farklı toplumlarla Türkler neye girmiş hocam?
Etkileşim.
Etkileşime girmiştir. Farkında mısınız? Bizi farklı toplumlar din yönünden etkilemiş. Farklı toplumlar edebiyat yönünden etkilemiş. E, baktığımızda hukuksal yönden etkilemiş ama etkilemediği tek yön var. Neydi hocam?
Askeri.
Askeri. Güzel.
Çünkü biz daha askeriz.
Peki hocam edebiyata baktığımızda sözlü ve yazılı. Yazıyı geç kullandığımız için ilk gelişen hangi edebiyattır?
Sözlü.
Sözlü. Daha sonra yazılı edebiyat gelişecek. Normalde bunlar edebiyat konu edebiyatta daha detaylı şekilde anlatılır. Sav, <clears throat> atasözü. Sagu, ağıt, koşuk, şiir, Türklerin oluşturup ama yazıya geçirmediği hikayeler sözlüdür ve destanlar da hocam sözlüdür. İleride bunlar yazılı hayata geçecek. Peki Orhun yazıtları ikinci Göktürk Devleti'ne aittir. Diğer adı da Göktürk Kitabeleri. Peki size soru geliyor. Ey Türk Hakanı, aç halkı doyur, çıplak halkı giydir. Birinci görevim budur derse Hakan nasıl bir devlet anlayışı üstlenmiştir?
Sosyal devlet.
Güzel. Yenisey yazıtları da hocam Kırgızlara aittir. Peki hocam burada destanları devletlerine göre tek tek yazdık. Oğuz Kağan destanı Asya Hun devletine aittir ve Oğuz Kağan destanı anlatılan hükümdar Metehan'dır. Zaten hocam Asya Hun'a ait olduğuna göre baktığımızda Metehan da en ünlü hükümdar gitmek kim anlatacaklar?
Hı hı.
Şimdi biz burada hocalara geldik destanı yapsak gelip de o destanı da benim anlatacaklar?
Yani.
Size anlatırlar otomatik olarak <laughs> baktığımızda.
Estağfurullah.
Peki Ergenekon destanı, Bozkurt destanı Göktürklere aittir. Göç, Türeyiş destanı Uygurlara aittir. Alper Tungo şu destanı İskitlere aittir. Manas destanı Kırgızlara aittir. Manas destanı önemi hocam baktığımızda dünyanın en uzun destanıdır. Peki sanat ve bilim hocam baktığımızda Türkler genellikle sanat eserleri taşınabilir. Niye taşınabilir hocam? Niye taşır?
Göçebeyiz.
Göçebeyiz. Taşıyabileceğimiz kadar yapıyoruz.
Hı hı.
Yalnız biz yaptığımız sanat eserlerinde hayvan motifleri çok fazla dikkat çeker. Bunun sebebi geçim kaynağı otomatik olarak etkiliyor. Mesela Frigya uygarlığını hatırlarsınız. Dünyanın ilk fabul örneklerini yapmıştı. Öküz kesen saban kıran idamdı. En büyük tanrıları bereket tanrıçasıydı. Geçim kaynakları her şeyini etkiliyor. Türklerin geçim kaynağı hayvancılık olduğu için sanat eserlerini etkilemiştir otomatik olarak.
Hı hı.
Yaşam tarzı yine sanat eserlerini etkilemiştir. Peki kalıcı sanat eserlerini oluşturan Uygurlardır. Çünkü Uygurlar yerleşiktir. Eğer size sorarsa herkes de bu böyle. Neden Uygurlarda tam tersi, cevap her zaman yerleşik olacak.
Hı hı.
Peki Türklerde dokumacılık da gelişmiştir hocam. Neden?
Hayır.
Hayvancılık dokumacılığın her zaman yan ürünüdür. Türklerde madencilik de gelişmiştir hocam. Neden? Hocam Türkler savaşçı bir toplum değil mi?
Evet.
Bugün hadi savaşa desek yanına ne alacaksın?
Mızrak, kılıç.
Mızrak. E, otomatik olarak madencilik Türklerde gelişen bir sanat dalıdır. Peki Türklerde resim ve heykelcilik İslamiyet öncesinde gelişecek. Mesela heykelcinin gelişmesinin ispatı bal bal taşıydı. Peki hocam şunu unutmayacağız. Türkler ilk önce İslamiyet öncesini yaşayacak. Daha sonra Türkler İslam dönemine geçecek. Bu birinci dönem, bu ikinci dönem. Normalde Resim ve heykelcilik İslamiyet öncesinde gelişmişken İslamiyet'le beraber bu bir kere gelişmişse iki kere gelişmesi gerekiyor. Doğru değil mi?
Doğru.
Peki İslamiyet'le beraber resim ve heykelcilik gerileyecek hocam. Sebebi ne olabilir?
İslamiyet'in kuralları. Yani İslamiyet'te resim ve heykelcilik e, put olarak görülüyor ve engellenmek isteniyor.
Güzel. Güzel. Hani bu Tarkan'ın bir şarkısı vardı. Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları diyor ya.
Hı hı.
Hazreti Muhammed de diyor ki size putçuluğu hatırlatacak olan her şeyi unutun. O yüzden e, Araplar tekrardan puta tapmasın diye resim ve heykelcilik İslamiyet'le beraber hoş görülmeyen bir sanat dalı olacak.
Hı hı.
Peki hocam Türklerde çadırcılık gelişmiştir. Bakın yurt halk çalıdır, otağı hükümdar çalıdır. Mesela Tanrı'nın kırbacı kimdi hocam? Tanrı'nın kırbacı lakaplı Türk hükümdarı. Papa önünde diz çökmüştü. Atilla.
Atilla.
Kara Kuvvetleri Komutanlığı kuruluş yılı milattan önce iki yüz dokuzda kimdi bu? Mete.
Hı hı.
Dünyayı etkileyen bu hükümdarlar bile hocam çadırda kalmış. Niye çadırda kalmış?
Göçebeyiz. Yer yok.
İşte düşünsenize Papa önünüze gelecek, diz çökecek, ben çadır kalır mıyım size?
<laughs>
Hayatta kalmam ben. Ama o da <laughs> yani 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 o dönemde hükümdarın bile çadırda kalmanın sebebi hocam şudur.
Ev yapın bana buraya, siz göçmeye devam edin.
Göçebe, sürekli sabit durmuyorlar. Fresko duvar süsleme sanatı hocam Uygurlara kadar gözükmeyecek. Çünkü mimari Uygurlarla beraber gelişecek. Çünkü yerleşik hayat. Bir de hocam Türklerde baktığımızda astronomi bilimi gelişmiştir. Astronomi demek hocam uzay bilimi, uzayı incelen bilimdir. İspatı ise on iki hayvanlı Türk takvimi. Türklere ait olduğuna göre astronomi bilimi gelişir. Peki on iki hayvanlı demesi nedeni her yılda bir hayvan adı veriyor. Bu da hocam Türklerin geçim kaynağı bunların nesini etkilemiş?
Hı hı.
Takvimlerine. Peki Türklerde mumyacılık var hocam. Ölü bir bedenin iç organları söküyor ve beden çürümesin diyor, onu ilaçlıyor. Sen ölü bedeni sürekli iç organları sökersen ne gelişir?
Tıp,
Tıp. Peki beden çürümesin diye ilaç yapıyorsan ne gelişir?
eczacılık ve kimya.
Eczacılık ve kimya. Yani dini inanış Türklerin bilimini geliştirmiştir. Peki hocam bir bilgi daha vereceğim. Türklerde size şöyle bir soru sorayım. Masalar şu şekilde değildir. Dikdörtgen değildir. Genellikle yuvarlaktır.
Eşit, eşitlik.
Neden? Güzel. Eşitliğin göstergesi. Bayağı şeysiniz hocam ya. Aynı şey gibisiniz.
Güzel bir mantık çünkü.
Ya siz de sanki şey yaparken masa tenisi oynamış gibi anında geliyor.
<laughs>
<laughs> Soruyu yolluyorum, anında geliyor.
Evet, burada bitirdik galiba hocam.
Evet hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ve eğlenceli. Tarih bazen sıkıcı olabilir ama akıcı bilgiler oluyor burada. O yüzden tekrardan teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, tarih neden sıkıcı onu da açıklayayım da hani düz bilgi olunca, ezberlemek zorunda kalınca insan biraz şey yapıyor.
Evet. Evet hocam. Evet.
Sevgili arkadaşlar, videolarımız devam ediyor. Yeni videolar gelecek. Henüz abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi günler.